Hepinize merhaba arkadaşlar. Bunu Brawl Stars oynayacağız. Hadi bakalım. Bu nefis bu videonun tam bir milyon abone edeceğiz. Hadi abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Hadi bakalım. Siz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah Allah. Ya bu yeni kartı bu üstüne. Hay neyse. Böyle yapayım. Hop. Ne oldu lan? Hay. Oğlum beni niye atıyorum? Oğlum kazandık. Uf. Hadi hadi. Kazandık. Sonunda. Hasat niye oğlum ya? Hasat. Allah kazandık. Oyuncu kupa aldık. İyi ya. Arkadaşlar yorumlara ben hangi Brawl Stars yeni bir karakter yapıyor veya kostümü. Siz yorumlara yazın. Ben bu karakter yeni karakter veya yeni kostüm yapayım. Hadi başlıyoruz. Oğlum bu ne lan? Savaş ekranları dövülene karakter bu ne? La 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 la. Sen de bunu başlarsan Allah ne ya. Oğlum bu ne lan? Hayır. Hah, öyle kaldı. Tatet koyup ki düşmanları ölsün. Oha. Of hayır. Hop. Yine bir tatet koydum. Hop. Hop. Lan. Ha. Hani ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Öldüm ya. Allah'ım. Tatet koymuşum. Kazanıyor. Tatet konumunda düşmanların hemen diye. Hop. Lan oha. Hop uf. Hop tatet. Bir çok bir çok. Hop uf. Allah. Oh. Lan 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 hayır ya. Hop.
Hayır, ortada kaldım. Ya niye ölüyorsunuz anlamadım ben ya. Hayır, ben de ölüyorum. Oh tate. Hayır, tatete onu öldük ya. Heh. Hayır ya, çıldıracağım ya. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır ya. Çıldıracağım mıydın ya? Of. Yeter ya. Arkadaşlar ekran gideceğim. İnşallah diğer takıma etrafı vermek yani inşallah. Oğlum iyi ki söylemişim. Zaten takım demin ha. Oğlum ben takımı kendilerini alırım. Böyle. Hop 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 hop. Öl. Öldüm ya neyse. Neyse ne yapıyor amın? Adama bak ya. Sadece bekliyor. Lan lan buraya. Adına lanetini koyacağım. İyi sen de bir ne? Hop Allah bak kurt. Seni ben döveceğim. Hayır ben bunu niye ya çekin ne yapıyor ya? Adamlara niye topu veriyor? Aa, amına koyayım. Ya bak ne ediyor? Onu beni diyor. Yeter ya. Aklı tutacağım ya. Yeter. Ne tanıyacağım? Mahkeme saati. Ha yeter. Oğlum inşallah kazanırız ya. Oha ya lan iki sallıyor bana sana. Öldüm ya. Ben ne yapıyorum? Hop. Hani saldırı benimle. Allah yabancı hani. Heh. Ne yapıyorsun lan bu Allah. Hayır hayır. Kazandık. Sonunda. Dediğimi ölüyorum ya. Neden? Ya. Sonunda kazandık.
Oğlum bunu kaç diyeceğim diyeceğim. Daha değil oğlum. Heh. Ne, ne, ne benim. Arkadaşlar benim kulübümde dedi. Bak Leo Limon Tayfa böyle bir kulüp değilim. Siz de nedir abone olun, abone olun arkadaşlar unutmayın. Bir YouTube kanalıma da lütfen abone olun. Dur. İyi eminim böyle bir videolarda nedir? Ne dedi? İyi bakın. Ne dedi? Bay bay. Hadi bay bay.